Kendi evimize geçene kadar buradayız.
Bundan sonra itiraz yok. Sen neredeyiz diyorsan oradayız.
<laughs> Biraz olsun içim rahat edecek. Olur da kabus falan görürsem gözümü açtığım anda seni göreceğim. Gel. Canın acıyor mu çok? Aklımdan neler geçti bir bilsen.
Bilmesem daha iyi. Ben benimkileri unutmaya çalışıyorum.
Unutacaksın.
Beni iyileştiriyorsun. Dokunduğun her yaram iyileşiyor.
Buradakiler de iyileşecek. Göreceksin.
Benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Canımızı sıkacak bir şey mi?
Bilmiyorum.
E Şimdi söylemesen. Bak seni yeni bulmuşum. Yanımdasın, gülümsüyorsun. Ben mutluyum. Bir gecede böylesini yaşayalım. Olmaz mı?
Olur.
Hah.
Merhabalar.
Sağ ol Necmi. Adamlar evin kapısının önünde değil mi?
Kapıdalar. Güçlü Bey de gelecek mi zaten? Merak etmeyin.
Tamam. Ben bir şey daha istemiştim.
Ceketinizin cebine koymuş Naz Hanım. Öyle dedi.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Bak bakalım beğenecek misin?
Ben giyineyim o zaman.
Çok güzelsin.
Ben hala inanamıyorum. Birkaç saat önce neredeydim, ne haldeydim şimdi?
Artık birkaç saat öncesini düşünmüyoruz. Hatta son birkaç günü unutturacağım ben sana. Söz veriyorum. Hepsini ben halledeceğim.
Anlaştık.
Aşk kokan avuçlarına dolsam, parmağının ucunda sevgi olup kök salsam, sonsuza kadar kalsam, bıkar mısın sevgilim?
Gel. Buyurun hanımefendi.
İzin verirsen bana düşlerine gireyim. Sevdamın hakkı olan hayalleri dereyim.
Sen de miydin? Kaybettim diye o kadar çok korkmuştum ki.
Ya bir de beni düşün o zaman.
Dönüp bir kez yüzüme bakar mısın
Seni bulamasaydım çıldırırdım herhalde.
Bulurdun. Onca insanın arasından onca engel varken sen yine beni bulurdun.
Pardon. Güzel haber. Selma Almanya'ya varmış.
Çok şükür. Sayende. Sen olmasaydın her şey daha kötü olabilirdi.
Kötü bir şey olmasına izin veremezdim. Senin gülüşünün solmasına izin veremem artık. Bir şey daha var. Bakma öyle, kötü bir şey değil. Kapat gözlerini.
İpekten kanatların incinecek korkarım. Yol ırak, dağlar sapak, kaybolursam
Bu son ama biliyorsun değil mi?
Tamam, son. Zaten bundan sonra ihtiyacım olmayacak.
Ne isteyeceksin peki?
Sevgiyle karşıma çıkar mısın sevgilim?
Önce karnını doyuralım, sonra. O da burada duracak. Hazırlıklı ol diye.
Burada dururken ben nasıl yemeğimi yiyeceğim bilmiyorum ama... Peki.
Artık biraz sabredeceksin. Hadi başla.
Delik deşik yüreğim tutmuyor artık yaman.
Tamam, tamam anladım Et. Dönebilirsin. Beliz'e gözükme.
Ne oldu? Yeni bir haber mi?
Evet ama tatsız. Tamam iyiyim, iyiyim.
Ne olmuş peki söylesene.
Berk Bilen ölü bulunmuş.
Ne? Nasıl ya?
Oktay'ın mekanının civarında.
Senin oyunun bu. Senin yüzünden oldu.
Lütfen. Gerçekten iyi değilim.
Peki Yurdal?
Ah. Teslim olmuş. İçeride.
Yine sen kazandın. Birileri öldü ama yine sen kazandın.
Ben kimse ölsün istemedim.
Sen nasıl bir canavarsın? Berk babam hapse girsin diye mi öldü? Onu içeri attırdın.
Zamanı gelmişti. Bunun böyle olacağını da sen çok iyi biliyordun.
Onları seveceğim diye ödün koptu değil mi? Bir sevdiğin daha Yurdal Sargun'u sevecek diye ödün koptu. Kendin için yaptın.
Yeter!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.